Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugün Kur'an-ı Kerim'imizin 14. suresi olan İbrahim Suresini birazcık daha yakından tanımaya çalışacağız. Sure hangi konulardan bahsediyor, hangi konular üzerinde duruyor, bunları tefsir, meal ve ilgili hadisler ışığında inşallah birazcık daha yakından tanıyıp öğrenmeye çalışacağız. Hadi gelin hep beraber tanışalım onunla. Sure ismini birçok ayetinde geçen ve dualarına yer verilen İbrahim Aleyhisselam'dan almıştır. Surede inkarcılarla ilgili kısımlara bakıldığında ahireti bırakıp dünya hayatına dalan, bununla yetinmeyip insanları Allah yolundan alıkoyup hakkı eğri göstermeye çalışanların şiddetli bir azaba uğrayacakları bildirilmiştir. Devam eden ilgili ayetlerde inkarcılar ve peşlerinden gidenlerin ahiretteki konuşmalarından kesitler verilerek inkarcıların peşinden giden zayıf kimselerin büyüklük taslayan liderlerine hitaben "Bugün bizden bu azabı savabilir misiniz?" diye soracakları ve cevap olarak bunun mümkün olmayacağını duyacakları belirtilmiştir. İnkarcılarla ilgili bölümlere dahil olan şeytanın ise dile gelerek insanlara yönelik "Allah size gerçek bir vaatte bulunmuştu. Ben de size söz verdim ama yalancılardan çıktım. Aslında benim sizi zorlayacak bir gücüm yoktu. Ben sadece telkinde bulundum. Siz de bana uydunuz. Beni değil kendinizi kınayın" diyerek tüm gerçeği gözler önüne sereceği ayrıntılı olarak zikredilmiştir. Surede iman edenlere yönelik olarak gelen ayetlerde ise hiçbir alım satımın bulunmayacağı, dostluğun fayda vermeyeceği o gün gelmeden namazlarını dosdoğru kılmaları ve Allah için açıktan veya gizliden harcama yapmaları istenilmiştir. Tüm bunların sonucunda iman edip salih amel işleyenlerin altlarından ırmaklar akan cennetlere koyulacakları ve selam size denilerek karşılanacakları müjdelenmiştir. Peygamber Efendimiz'e hitap edilen bölümlerde Allah'ın her şeyden haberinin olduğu bildirilerek zalimlerin yaptıklarından sakın Allah'ı habersiz sanmaması uyarısında bulunulmuş olup Allah'ın zalimlerin cezasını gözlerin dehşetten dışarı fırlayacağı, zihinlerin bomboş olacağı ve tüm insanların toplanacağı güne ertelediği vurgulanmıştır. Devam eden kısımlarda Allah'ın çok güçlü olduğu bildirilmiş olup kimsenin yaptığının yanına kalmayacağı bilgisine de yer verilmiştir. Surede peygamberlerle ilgili bölümlere bakıldığında istisnasız olarak her peygamberin kavimlerine kendi dilleriyle gönderildiği açıklanmıştır. Musa aleyhisselam ile ilgili olan bölümlerde Allah'ın İsrailoğullarından nimetlerini hatırlamalarını istenilmiş, Firavun ve adamlarından nasıl kurtulduklarına değinilerek şükretmeleri halinde nimetlerini daha da artıracağı vaadinde bulunulduğundan bahsedilmiştir. İlgili bölümlerde ayrıca Nuh aleyhisselam'dan, Ad ve Semud kavimlerinden de bahsedilmiş olup inkarlarında ısrarlarını sürdürmeleri sebebiyle hüsrana uğradıkları bilgisine de yer verilmiştir.
İbrahim Aleyhisselam'ın peygamberliğine değinilen bölümlerde ise İbrahim Aleyhisselam'ın ailesinin bir kısmını Allah'ın izniyle Kabe'nin yanına tarıma elverişli olmayan bir vadiye bıraktığı bilgisine değinilerek kendisi ve çocukları adına tevhid inancından ayrılmamaları için dua ettiği, namazlarını kılıp nimetlere şükretme niyazlarında bulunduğu da zikredilmiştir. İbrahim suresindeki kevni ayetler incelendiğinde düzenli olarak seyreden güneşi ve ayı insanlar için faydalı kılacak şekilde yaratanın Allah olduğu bildirilerek onun insanlara her şeyi verdiği açıklanmış olup insanların bu nimetleri saymaya çalışması halinde başa çıkamayacağına vurgu yapılmıştır.
Benim için İbrahim Suresinde en dikkat çekici ve en can alıcı ayet 22. ayet olan ayetti arkadaşlar. Sizin için de bu surede en dikkat çekici ve can alıcı ayet olarak gördüğünüz ayet hangisi ise siz de yorumlarda paylaşabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun.